Evet kardeşlerim. Selamün aleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz <laughs> efendim. Evet. Bir çekilişimizde daha beraberiz. <clears throat> Ama bir saniye kardeşlerim, Kemal Bey'i aramam lazım. Bakalım bu denizimiz kaç saniyede sürecek? Evet. Bir bakayım kardeşim. Arıyorum şu anda. De, de. <laughs> Kemal Bey uyudunuz mu? Yok Dilek Hanım, uyumadım, buyurun. Kemal Bey, bu Antalya'daki deniz kaç saniye sürecek? <clears throat> Bu çekiliş kaç saniye sürecek? 55 saniye. Tamam Kemal Bey, teşekkür ederim, sağ olun. Evet, kardeşlerim 55 saniye sürecekmiş. Ama bakın bir şeyi çok rica ediyorum. Lütfen, lütfen çekiliş sırasında, yani çekiliş bittikten sonra kazananlarımız lütfen ben demeden önce radyoyu açmayın, oldu mu kardeşlerim? Lütfen beni yormayın, oldu mu kardeşlerim? <laughs> Bunun akabinde şöyle söyleyeyim. Radyoyu açtıktan sonra bir kez yoruma şunu yazabilirsiniz. Denize girdim, çıktım, serinledim. Evet. Diye yazabilirsiniz. Evet kardeşlerim. Ve bakın şunu söyleyeyim. Gerçekten biz bu kadar titiz çalışırken, bu kadar şeffaf çalışırken gerçekten üzülüyorum. Çünkü bazılarınız şöyle yazıyor. Bu denizde yosun çok. <laughs> Çok yosunlu deniz. Bakın kardeşlerim, ben sizin ayağınıza denizi getiriyorum. Bu kadar şeffaf. Bakın bu da kanıtı. Evet. Yani deniz şeffaf, temiz. Evet. Yani şöyle söyleyeyim. Bakın sizi var ya, giderim valiliğe şikayet ederim. Anladınız mı kardeşim? Sonra başınız derde girer, daha da başınızı kaldıramazsınız. Evet.
Lütfen biz böyle şeffaf çalışırken bu şekilde yapmayın. Bakın deniz işte. Deniz. Evet. Evet, kazananlarımız belli oldu. Abdurrezzak Palabıyık kazandı gene bu denizi. Abdurrezzak sen çok şanslısın ya. Evet. Bunu da bir sona tutturayım. <laughs> Kızım mandal verir misin? Tutturacağım. Evet. Sona tutturdum bunu. Evet Abdurrezzak, bakayım bir takip şartlarına bir bakayım. Yüzme biliyor mu? Biliyor, tamam. Evet. İyi günlerde yüzmeniz dileğiyle. Evet. Evet kardeşlerim. Bizlere vakit